Sen nasıl istiyorsan her seçimine hayran kalıyorlar gözler üzerimde. Nasıl da yakışıyor, ne giysem yıkılıyor. Farkındasın gözler üzerimde. Bundan böyle ben böyle, tüm gözler üstümüze. Kendin olmaktan korkma, ilham ol sadece kendine. Bundan böyle ben böyle.
Herkes okula dönüyor. Aksesiler, market, giyim, elektronik ve kırtasiye harcamalarından 1000 TL'ye varan çift para kazanıyor. Siz neye gülüyorsunuz arkadaşlar?
Kampanya hakkında konuşuyorduk biz.
Ay öyle mi? Kaç TL çift para?
Kaçtı?
Şu dersi derste dinleyin çocuğum. Aa, ben de okula döndüm.
Haribo servisler geldi. Bu yumurtalar uçan daire gibi. Ben bu yüzüklerle makyaj yapıp havalı oluyorum.
Mis gibi kokusu, organik zeytinyağlı içeriği ve damla şeklinde şık şişesiyle yeni Duru Sıvı Sabun ailesi. İçi de güzel, dışı da.
İşte bu benim anne olarak en doğal halim.
Annelik gibi doğal ve ben natural.
Önce tabletler, sonra kapsüller çıktı. Şimdi akıllı kapsülle bulaşıkta bingo çağı başlıyor. Bingo akıllı bulaşık kapsülü. İşte leke tanıma teknolojisi. Akıllı enzimler devrede. Hangi kir olduğunu tanır, doğru enzimi doğru kire gönderir. Parçalayıp yok eder. Akıllı malodor kontrol teknolojisi aktif. Kötü kokuları tanır ve yok eder. Matlaşma tespit edildi. Şimdi sıra mikropartiküllerde. Buğulanmış camları bulur, matlaşmayı giderir ve parlatır. Hepsi tek bir kapsüle nasıl mı sığdı? Akıl var, teknoloji var. Akıllı kapsülle bulaşıkta bingo çağı.
Sakız dolgulu yepyeni Chupa Chups'la bitmeyen eğlence şimdi bir başka.
Yeni Duru Body Scrub Duş Jeli. Cildinizi inci tozu peeling tanecikleriyle ölü derilerden arındırır. Hyaluronik asitle nemlendirir, C vitaminiyle aydınlatır. Cilt bakımım için aradığım her şey bir arada. Güzelliğimin merkezi yeni Duru Body Scrub Duş Jeli.
Okul alışverişinde doğrusu CarrefourSA'da. 60 yaprak kareli çizgili defter yalnızca 22 lira 99 kuruşa.
Geceyi burada geçireceğiz.
Ne? Gece mi? Influencer olacağım diye bu ne maceraya doyamamaktır. Az kaldı kurdu kuşu doyuracağız.
Neydi o?
Gizleyemediğin açlığın. Oh be.
Türkiye'nin bir numaralı parfüm markası Avon'dan Far Away. Sıra dışı yanını özgür bırak. Avon temsilcileri Trendyol, Avon.com.tr ve Avon mağazalarında. Avon, gücünü keşfet.
Aks'ın yeni premium kokularıyla tanış. Yeni Axe Premium Collection. Parfüm kadar çekici kokular.
Yalan yeni bölümüyle yarın akşam Kanal D'de.
Arabanı arabam.com'a değerinde trink sat.
Üstelik ayda milyonlarca kişi güvenip teklif alıyor. Senin emektarı satacağız ya baba.
Bu çocuk o kahveyi döker.
Mucizelere inanır mısınız?
Biz inanıyoruz. Anne sütüne her baktığımızda bu mucizeyi görüyoruz. Her gün yeniden yazılan beslenme hikayenizde, sabırsızlandığında, gecenin bir yarısında, gönlünce paylaşmak istediğinde uzmanlığımızla yanınızdayız. 50 yıldır anne sütünün bağışıklığa etkilerini araştırıyor, beslenme hikayenizi destekliyoruz.
Mucizevi hikayemizde Aptamil her gün bizimle.
Aptamil, sizin hikayeniz bizim uzmanlığımız.
Şoka gidelim.
Lektor okul gereçleri 7 lira 95 kuruştan başlayan fiyatlarla hem şokta hem cepte şokta.
Bu romantik Demet. Oo, iddialı Demet. Bu da içinden geldiği gibi bir Demet ve o da çok mutlu. İçinden geldiği gibi yaşamanın mutluluğu benzersiz. Tıpkı Intense gibi.
Duru duş sabunu. Sabunun temizliği, duş jelinin mis gibi kokusuyla bir arada. Daha çok koku ve köpükle yenilendi. Bir paketi 4 duş jeli kadar kullanım sağlıyor. Duru duş sabunu. Dupduru temizlik, mis gibi koku.
Günün her anına ferahlık kat. Mentos'la ferahlığı hisset.
İnsan formasını koklayıp memleketini özler mi?
Bingo değil mi bu?
Tabii ki Bingo. Koklar koklar hasret gideriz artık.
Bingo yumuşatıcı, keratin ve enzim içeren formülü çamaşırların rengini, şeklini ve dokusunu korur. Mis kokusu uzun süre kalır. Tertemiz duyguların sponsoru. Bingo.
Ben Gupse Özay. Yeni anne oldum. Ve tahmin edersiniz ki evde böyle dolaşmıyorum. Bu benim kuaförleri kıskandıran saç stilim. <laughs> İşte bu benim anne olarak en doğal halim. Bu da Bebem Natural'le bebeğimin en doğal hali.
Annelik gibi doğal. Bebem Natural. Mutlaka deneyin.
Araba servisler geldi. Bu yumurtalar uçan daire gibi. Ben bu yüzüklerle makyaj yapıp havalı oluyorum.
Temizlik mi? Onu Philips'e bırakın. Philips 7000 serisi robot süpürge. Yüksek emiş gücü, küçük engel algılama ve titreşimli mopla her an zahmetsiz temizlik. Temizliği Philips'e bırakın, siz keyfinize bakın.
7-9 Eylül tarihleri arasında uzman kasap dana kıyma 399 lira 95 kuruşa Migros mağazaları ve Migros uygulamasında.
Coca-Cola kapaklarında boş yok. Puanları biriktir, hediyeleri kazan, kazandıkça modunu yükselt.
Üçlü priz. Elektrik akımı, elektrik dansı, disko topu, futbol topu, gol! Bakın bu bir düşünce akışı. Evet akıyor ama yiyemezsin. Bu da Eti Tutku'nun kremasının akışı. Tam kıvamında akışkan, çok da lezzetli.
Eti Tutku, gerçek tutku.
Aksiyon severler ekran başına. Kandahar.
Extraction point.
Tehlikeli topraklar.
We have to get to Kandahar.
Kuralsız bir savaş.
They even catch my guys. We'll sell them to the highest bidder. No one is coming to rescue us.
Hayatta kalmak için ölümle burun buruna bir yolculuk.
Get down.
Kandahar bu akşam Kanal D'de.
Ucuz ucuz almayı şok seviyoruz. Mintax yüzey temizlik havlusu 69 lira 95 kuruşa. Hem şokta hem cepte şokta.
Migros sanal marketten şimdi al, ister bir ay, ister 3 ay sonra öde. Üstelik bir ay erteleme ücretsiz.
Migros'tan söyle.
Tırtıl yaprakla besleniyor. Yaprak neyle? Burada güneş ne zaman doğuyor? Ayın şekli neden değişir?
Petito zamanı.
Hoppa!
Petito! Çok merak ettim.
Beni mi?
Oo, her şeyi.
Var mısınız birlikte merak edelim, eğlenelim. Eti Petito'yla eğlen.
Önce tabletler, sonra kapsüller çıktı. Şimdi akıllı kapsülle bulaşıkta bingo çağı başlıyor. Bingo akıllı bulaşık kapsülü. İşte leke tanıma teknolojisi. Akıllı enzimler devrede. Hangi kir olduğunu tanır, doğru enzimi doğru kire gönderir. Parçalayıp yok eder. Akıllı malodor kontrol teknolojisi aktif. Kötü kokuları tanır ve yok eder. Matlaşma tespit edildi. Şimdi sıra mikropartiküllerde. Buğulanmış camları bulur, matlaşmayı giderir ve parlatır. Hepsi tek bir kapsüle nasıl mı sığdı? Akıl var, teknoloji var. Akıllı kapsülle bulaşıkta bingo çağı.
İçim Rahat Laktozsuz ailesinin artısı kolay sindirim ve hafiflik.
Big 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 Baba. Kocaman eğlence.
Yepyeni meyve şekilli ekşi dolgulu Big Babol'larla kocaman eğlence.
Duru duş sabunu. Sabunun temizliği, duş jelinin mis gibi kokusuyla bir arada. Daha çok koku ve köpükle yenilendi. Bir paketi 4 duş jeli kadar kullanım sağlıyor. Duru duş sabunu. Dupduru temizlik, mis gibi koku.
Ben Gupse Özay. Yeni anne oldum. Ve tahmin edersiniz ki evde böyle dolaşmıyorum. Bu benim kuaförleri kıskandıran saç stilim. <laughs> İşte bu benim anne olarak en doğal halim. Bu da Bebem Natural'le bebeğimin en doğal hali.
Annelik gibi doğal. Bebem Natural. Mutlaka deneyin.
Tam anneme göre,
Tam bebeğime göre, her modamıza göre tam.
Tam, tam, stilime göre tam, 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 stilime göre tam.
Çeşit çeşit, renk renk kombinler ebebekte. Hem bebeklerin hem de güzeller güzeli annelerinin tam stiline göre.
Hemen mobilden Akbank'lı olmak için yüzlerce sebebin var.
Ortak harcamaları bölüşürken hesaplar karışıyorsa hemen mobilden Akbank'lı ol. Ödeme istenin harcama bölüştür özelliğiyle yaptığın ortak harcamaları kolayca bölüştür, ödeme isteklerini hızlıca gönder.